Evet sevgili izleyenler, yanımızda Kumluca Tarım'ın Yönetim Kurulu Başkanı Ziraat Mühendisi Ahmet Dumanoğlu var. Efendim, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Bize fuarı kısa olarak bir değerlendirir misiniz? En çok ilginizi ne çekti?
Efendim önce hoş geldiniz diyorum. Zaten bütün fuarları siz bırakmıyorsunuz. Fuarlar da sizinle şenleniyor diyelim. <laughs> Tabii fuarlar genellikle tüketiciyle üreticilerin buluştuğu bir noktadır. Bunun da büyük bir rolü tabii sizlerin kanalıyla da daha hızlı bir şekilde yayılmasına sebep oluyorsunuz. Çünkü herkesi bir fuarlarda ağırlayamayız. Ama herkesin evinde köşesindeki o siyah ekrandan siz herkese buradan buradaki bütün olan bitenleri birebir aktarabiliyorsunuz. Bu yönüyle de sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. Fuarın gözü kulağı oluyorsunuz. Fuarlar gün geçtikçe tabii teknolojiler değişiyor. Her türlü alet, edevat, tohum, ilaç, gübre derken bunlar gün geçtikçe çağımıza uygun bir şekilde daha iyi, verimli, kaliteli üretmek için üretici firmaların can hıraşla çalışıp güzel güzel ürünleri çıkartıp böyle fuarlar vasıtasıyla da bütün insanların hizmetini sunmasında katkı sağlıyorlar. Bunda tabii diyorum fuarların ve basının da büyük rolü vardır. Çünkü malın ne kadar güzel olursa olsun eğer bunu sergileyemiyorsan, insanlara ulaştıramıyorsan bir değeri yoktur.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Burada biz de şu anda bir makineyi incelediniz. Burada genç bir kardeşimiz var. Ne sordun? Ne burada seni cezbetti?
Şimdi burada makinalarda bu genellikle şehirlerde kullanılan nedir? Böcek mücadelesinde kullanılan bir makinaymış. Aynı zamanda bu makinaların şurada tekrar bahçelerdeki pulverizatör şeklinde de kullanılabiliyor. Aynı zamanda uzak mesafelerdeki ULV sistemi dediğimiz buhar sistemiyle de böceklerin erginleri, larvaları ve yumurtalarıyla da güzel bir şekilde mücadele yaptıklarını görüyorum. Güzel bir iş, alet olarak gördüm. Yapanlara buradan tekrar teşekkür ediyorum.